Herkese merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Bugün sizlere biliyorsunuz ki Wolf Team'deki bütün hileler fixledi. Pointerler de dahil. Mert'le Emir kardeşimin sayesinde yeni pointerleri bulduk. Hemen uzatmadan geçelim. Videonun altında indirme linkini size atacağım. İlkten oyunumuzu yöneticiyle çalışıyoruz. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. 55 abone daha güzel envanter hack getireceğim. Onun da kodları aldım yani. Şimdi hemen çarımızı girelim. X inkar dolarken geri yönetici çalıştırıp aktifleştire basıyoruz. Şunların ikisini oyun içinden seçeceğim. Çünkü isterseniz seçin, isterseniz seçmeyin. Çünkü jump bir işe yaramıyor o zaman. Speed'de jump çok kötü oluyor. O yüzden size kalmış yani. 49 abonemiz var, sınırdayız. <clears throat> Hemen başlayalım. Hadi inşallah güzel bir odadır. Lan Allah'ın belası alım odası için çağırmış beni. Lan güzel bir oda bulsak işgal de olmaz ama. Hı, tam bizde o kadar. Başlatalım. Hadi gençler. Uçuyorum lan sanki.
Ama çok hopluyor kardeşim bu da ya. X1 yapsaydık keşke. X2 yapmışız. Hay Allah belanı versin. Neyse biz Rapid Feed açalım, Speed açalım ve devam edelim. Olmadı, onu oyuna girerken yapacaktık. İsterseniz bir daha girip çıkayım. Neyse arkadaşlar, ben bir daha girip çıkayım. Hemen onları da göstereyim şimdi, yalan dersiniz. Benim de moralim bozulmasın. Hemen videoyu durdurayım. Geldim arkadaşlar, hemen onu da gösteriyorum. Hadi video çok uzadı. Hadi abicim ya. Jump'ı gördünüz. Jump'ı boşverin. Videoyu durdurayım ben. Oyunun içinde göstereyim gençler. Ulan vallahi video çok uzadı ya, Allah kahretsin. Yarın sabah da okul var dedim, videoyu paylaşayım dedim, kardeşlerim sevinsin akşam akşam. Yılbaşı diyorum, yılbaşı geliyor, yılbaşı. Anasını satayım, videoyu nasıl tutacağız şimdi? Allah'ın belası, ne oldu lan? Bilgisayar kafa yedi. Ah belanı versin ya, ne oluyor kardeş? Lan video kaç dakika oldu onu göremiyoruz ki. 5 dakika 55 saniye.
Hadi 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 hadi. Bakın yeşil oda değil. Aynen yeşil oda değil. Bakalım. Üçüncüyü alabilecek miyiz? Yani SZ5 söyle SL. 420 mi 320 CP istiyordu. Bakın aldım. Evet bu da böyle. Bu açık olduğu için duvara da vuramıyoruz. Adama kafasına soktu. Karakter hilesi var hileli adamın. Kodlar nasıl olduysa şerefsiz. İşte bu da böyle arkadaşlar. Neyse fazla uzatmadan hemen şunu öldüreyim. Ama videomu kapatayım, YouTube'a yüklenirken ben de 3-5 uyuyayım. Haydır lan. Al çok mu öldürmek istiyorsun al. Neyse arkadaşlar benden bu kadar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Herkese iyi geceler, iyi akşamlar.